Ben ne beklerim? Ben yeğenim olduğunu sandığım birinden bugün şunları demesini beklerim. Teyzesine dönerek, teyze, ben İstanbul'da sizde misafirken, beni Palas Pandıras neydi belirsiz biriyle evlendirmeye kalktın. Recep dayım olmasaydı bugün ben nasıl bir hayatın içinde olacaktım hayal bile edemiyorum. Dayım sağ olsun hem bu evliliğe mani oldu hem de beni senin zulmünden çekti aldı. Bugün sen bizim evimizdesin, peki Recep dayım niye yok? Sen ve çocukların telefon kayıt modundayken beni aradınız, bana her türlü hakareti ederek beni tahrik ettiniz ve söylediklerimi kaydettiniz. Sonra da o kaydı akrabalarıma yollayarak bana itibar suikastı yaptınız. Peki siz bugün buradasınız da, Recep dayım burada niye yok? Siz de misafirken kızınla beraber bana yapmadığınızı bırakmadınız. Bunları anlatsam insan içine çıkamazsınız. Siz buradasınız da, bunların hesabını sizden soran Recep dayım niye burada yok? Annesine dönerek, anne, ben hasta olduğumda, Recep dayım acilen bizi İstanbul'a istedi. Biz de seninle dayımlara gittik. Dayım, beni alanında uzman Türkiye'nin en iyi profesörlerine muayene ettirdi. Üstelik bizden 5 kuruş dahi istemeden masrafları karşıladı. Önce Allah sonra dayımın sayesinde şifa buldum. Bugün burada benim o hastalığa yakalanmama sebep olanlar da var. Ama Recep dayım niye yok? Bizden kim hasta olduysa dayım 7/24 sürekli hatır sordu. Elinden ne geliyorsa yaptı. Bugün burada o günlere dair hatır dahi sormayanlar var ama Recep dayım niye yok? Siz ev yaparken dayımdan ne kadar istediyseniz, o kadarını verdi. Sen böbrek sancısı çekiyorsun diye, 15 gün dedemin ameliyatında tahta sandalyelerde yatarak yorgun düştüğü halde, sırf sen şifa bulasın diye babamı ve seni alarak arabasıyla Havza'ya özel şifalı suya götürdü. Yorgunum demedi. O günlerde yanımızda olmayanlar bugün burada, bizi hiç yalnız bırakmayan Recep dayım niye burada yok? Anneannesine dönerek, anneanne, olduğu bir günden beri Recep dayıma yapmadığınızı bırakmadınız. Ama ne zaman hasta çöker olsanız sığındığınız yer, yine yengem ve dayımın yanı oldu. İyi günlerinizde burada olanların da yanına gittikleriniz var. Ama oralardan her dönüşünüzde size yapılan kötü davranışları anlatır dururdunuz. Size her türlü kötü muameleyi yapanlar burada da, Recep dayım niye burada yok? Dayım şu anda komşudan elektrik, su alarak onu içine soktuğunuz cendereden kurtulmaya çalışıyor. Onu şikayet ederek elektriğini ve suyunu iptal ettirenler burada da, Recep dayım niye burada yok?
Dayımı sıcak yuvasından, ailesinden kopararak buralara getirip sonra da her türlü kumpası kurarak, onu kış kıyamet, elektriksiz ve susuz bir çadırda yaşamaya mahkum edenler, şimdi burada sıcacık yerdelerde, Recep dayım niye burada yok? Babasına dönerek, baba, sana sadece 3 soru soracağım. Birinci soru, Recep dayım bize ne yaptı da, siz onu evden kovdunuz? İkinci soru, Recep dayım bize ne yaptı da, biz onu belediyeye şikayet ettik? Üçüncü soru, Recep dayım bize ne yaptı da, Allah'a şükür biz ondan kurtulduk? İşte ben yeğenim olduğunu sandığım birisinden bugün muhataplarına bu soruyu sormasını beklerim. Eğer vicdan denilen şey hala varsa, insanlık hala bir yerlere yapışıp kaldıysa, bu sorular sorulmalı. Eyvallah.